Merhabalar, Filiz'in Çeyiz Evine hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok şık, gösterişli bir bere yapımıyla geldim. Bere yapımını anlatmadan önce malzemelerimi söyleyeyim. Kaç santim, kaç yaş. Ee, yani yaş konusunda aslında çok böyle nasıl söyleyeyim, üç yaş işte beş yaş demek istemiyorum. Çünkü neden? Ördüğümüz ipler farklı. El uyumu farklı, tığ farklı, ipin inceliği, kalınlığı farklı. O yüzden yani birebir tutmayabilir. İlk önce bu dipnotu söyledikten sonra şöyle yirmi santim beş altı yaş için uygundur. İpime, tığıma göre, ördüğüm sıraya göre tabii ki bu. Elinizde varsa şöyle iki adet düğme, kendinize yapabileceğiniz bir pompon hazır almak zorunda değilsiniz. Sadece ben aksesuar olarak değişiklik olsun diye hazır kullandım. Alt yapımına geçmeden önce şu kısmı isterseniz hiç koymayıp da bitirdikten sonra videoda mesela gösteriyorum ya, orayı şurayla birleştirip sonra üst sıralara çıkarak devam edebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz de bu şekilde videodaki aynı uygulamalarla, şekillerle örüp siz de kullanabilirsiniz. Ee, Bereye geçmeden önce daha önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup zil tuşunu da tüm olarak işaretlerseniz benden gelen bütün videoların bildirimlerini ilk önce sizler alırsınız. Sizler de bu şekil bana destek olursunuz ve ben de bu şekilde çeşitli videolarla karşınıza gelebilirim. Beremize bir ipten az ip gidiyor. Kalın bir ip kullandım. Nako markası da şu an o şeyi aklıma gelmiyor yani. Çok konuştum. Hadi hep beraber bere yapımına geçelim hazırsanız. Evet. Beremizi ilk önce lastik kısmından başlıyoruz zincir çekerek. on bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir bizim dönüşümüz oluyor. Hemen birinci sık iğneye başlıyoruz. Zincir atlamadan hepsini tek tek sık iğneye örüyoruz.
Şöyle saymak istiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on tane. Toplamda on tane sık iğne yaptık. Bir zincir çekip çeviriyorum. Bakın şöyle göstereyim. Arkadaki tek damla batıyorum. Sıra sonuna gelince bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum ve aynı işlemi uyguluyorum. Sizler de örmek istediğiniz kadar bunu örün. dört ya da beş santim fazla örün. Çünkü üst üste geçen pat bölümümüz var. Düğmeleri diktiğimiz yer. Yani bunu çocuğun kafasına ölçebilirsiniz. Tekrar bir zincir çekip tekrar arkadaki ilmeklerden devam ediyoruz. Uzatıyoruz çocuğun başına ölçerek. Ben beş altı yaş için çalışıyorum. Tamamlayalım lastik bölümümüzü, dönelim. Ben lastik bölümünü bitirdim. Biraz tığım da ipimden normal olarak fazla, yani kalın. Şöyle ben beş buçuk santim kadar, beş santim uzunluğunu şöyle ölçeceğim. elli bir santim. Şimdi burada zincir çekilmemiş halde şöyle tutuyorum şu ucunu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci. Şuraya bir sabitleyeceğim.
Üstüne hatta kaydırma yöntemiyle yapacağım. Bir iğneyle de şuraya tutturabilirsiniz açılmasını isterseniz. Burada üç zincir çektim. Bakın burası üst üste geçen bölümümüz olacak. Şimdi baş çevremiz bu kadar olacak. Yani yirmi üç santim. yirmi üç kırk altı santim toplamda yapıyor. Şu kısmı atlıyoruz zaten. Şimdi üç zincir çektim. Bakın sıradaki ilmekten ikili trabzanlar yapacağım. Dediğim gibi şurayı şu şekilde bir iğneleyebilirsiniz sıra sonuna kadar gelene kadar. Bütün burada gördüğümüz ilmeklerden çıkarıyoruz. Bunlarla yukarı çıkma işlemi yapacağız. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Hatta şuraya kadar yapalım. Burada zaten çift alacağız. Burayı birleştirmiş olacağız. Tekrar buraya gelince beraber öreriz. Evet, şu ek yerine kadar geldim ben. Hemen buradan da sıradakini alıyorum. Bir de arkadakini alıyorum. Buradakini aldım. Arkadaki zaten kendi geldi. İkisi bir kolaylıkla örülüyor. Bakın bu şekilde ekledik orayı da. Şurada son bir tane kaldı. Onu da yaptım. İlk zincirin tepesine bu şekilde sabitledim. İki zincir çekiyorum. Üzerine aldım.
Bakın sıra gelen trabzanı bu şekilde örüyorum. Sıradakine arka taraftan örüyorum. Sıradakine arka taraftan örüyorum. Aynı yönden bu şekilde. Evet. Bu sırada da başka bir işlem yapmadan bu şekilde örmeye devam edelim. Sıra sonunda tekrar dönelim. Evet, bu sıranın sonuna kadar geldim. Bakın burada hemen kaydırma yöntemiyle birleştirdim buraya. Şurası zaten kapanacak. Şöyle bir görüntü oluştu. Hemen üzerine alıyorum. Burada gördüğünüz bütün trabzanların tepesine birer tane trabzan örüyoruz. Bu şekilde de bu sırayı tamamlayalım. Şöyle bir göstereyim. Bakın. Bu şekilde devam edelim. Bu sıranın da sonuna geldim. Hemen buraya sabitleyip iki zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Ve az önce şurada ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Hepsini beline dolayarak tek tek arka taraftan örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Örgümüz e, modeli iki sırada oluşuyor. Biz iki sırayı tamamladık. Bu üçüncü sırası örneğin. Bir sonraki sırada da yine bir altta ördüğümüz gibi e, tepelerine trabzan yaparak o şekilde ilerliyoruz. Siz de hangi boyutta örmek istiyorsanız o şekilde örün. Ondan sonra kesme kısımlarına gelelim. Bakın şimdi Şöyle kısaca anlatayım. Burada ilk sıramızı lastiğin üstünde trabzan yapmıştık. Sonraki sırayı beline dolayarak, sonra bu sırayı tepelerine bak-, batarak bir sıra ikili trabzan yaptık. Şimdiki sıramızda beline dolayarak ıı, trabzan örüyoruz. Bir sonraki sırada da yine tepelerine batarak bir sıra tepesine bir sıra beline dolayarak istediğimiz boyuta gelene kadar örelim. Evet, ben istediğim boyuta kadar ördüm. Sizler de ördüyseniz devam edeceğiz. Önce ne kadar ördüğümü söyleyeyim. on beş santim. on beş santim ördüm. İki zincir çektim. Bakın burada düz trabzanların tepesine batıyorduk. Birinciden aldım. Şöyle ikinciden aldım. Bir, iki defa daha çıktım. Devamındakini normal ördüm. Tekrar üzerine aldım. Buradan aldım. Bir yanındakinden aldım. Bakın tığın üstüne dört tane oluyor. Kesme işlemi yapıyoruz. Bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Artık tepeye doğru küçültmeye başlıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bakın sıradaki trabzandan aldım. Üzerine alıyorum. Bir sonrakinden aldım. Bu şekilde bu sırayı devam ediyoruz. Tekrar gösteriyorum bakın. Bir tane normal ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonrakini alıyoruz. Böyle çekmiyoruz. Tekrar üzerine alıyorum. Bir sonrakinden de alıp şöyle çekiyorum. Sonra kapatıyorum hepsini. Evet, bu sırayı da bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Hemen şurada burayı sabitledim.
İki zincir çektim. Şimdi şu altta sırada yaptığımız gibi böyle arkadan trabzanlar yapmaya devam ediyoruz. Bu sırada kesme işlemi yapmayacağız. Şöyle hepsini birer birer trabzan yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde de bu sırayı devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Hemen bu birleştirmemi yapıyorum. İki zincirimi çektim. Şimdi bu sırada da kesme işlemi yapacağız. Bir alt sırada bir tane kestik, bir tane normal ördük. Bu sırada da hepsini keseceğiz. Yani hepsini derken hepsine ikili batıp trabzan yapacağız. Üstüne alıyorum. Bir sonrakinden aldım. Bir sonrakinden aldım. Bu şekilde. Bu sırayı da bu şekilde devam edelim. Bu sırada bitti. Bir alttaki şu kısmı yaptığımız gibi bir sıra daha ilerleyeceğiz. Düğüme geldik. Arka tarafından batarak ikili trabzanlarımızı hiç kestirme, arttırma, hiçbir şey yapmadan her birine birer tane ikili trabzan yaparak bu sırayı da bitiriyoruz. Evet, sırayı tamamladım. Şöyle geldim tepesine, sabitledim. Son sıramızdı zaten. Burada bir zincir çekip dikme payı için biraz ip uzun bırakıyorum.
Şöyle bir iğne yardımıyla bakın şöyle tepelerinden, hatta iki tane iki tane alayım. Tepesini topladıktan sonra da bir de ölçü vereceğim. beş, altı, yedi yaşta olur yani. O yaştaki çocukların kafası hemen hemen aynı ebattalar. Sizler de ölçerek yapabilirsiniz tabii. Bakın burayı büzdürdüm. Şöyle göstereyim. Şimdi alt tarafa inip sıkılayacağım burayı. Birkaç tur. Şöyle kontrol ediyorum. Evet. Burayı böyle birkaç tur sıkılayalım. Evet. Sıkıladım. Şöyle. Siz isterseniz pompon da dikebilirsiniz. on sekiz santim. Hemen göstereyim. Benim elimde böyle bir şey var. İpi yukarıdan aşağı verip alttan da sıkılayacağım. Evet. Bunları da şöyle göstereyim. Bakın şurayı şöyle düzeltelim. Birbirini geçmesin. Şöyle şu kısmı. Hani burada pat oldu da görülsün. Böyle iki tane düğmemi de dikip son haliyle geliyorum.
Evet, düzeltmeden hemen açtım kamerayı. Şöyle bir görüntüsü var tabii ki. O görüntüyü şöyle biraz yanında kullanacağız. Umarım sizlerin de beğendiği bir video olmuştur. Bir günde yapıp çıkarabileceğiniz bir yumak ip gitmiyor. Videonun bir kısmında düğüm geldi ama benim ipim yarımdı. Yani bir yumaktan az ip gidiyor. Bir günde yap tak çık. Yani o kadar basit, güzel. Siz de farklı renklerle kombinde yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanalıma abone de değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.